Yukarıdaki soy ağacında verilen X bireyin annesiyle aynı genotipe sahip olma ihtimali nedir? Arkadaşlar yukarıda çaprazlama yaptığımızda zaten 0 bireyi burası A0, 0, 0 ya da arkadaşlar burada AB olduğu için burası mutlaka A olacak, 0 olacak. Çaprazlama yaptığımızda arkadaşlar şuradan zaten B0 olacak. Çünkü bunun babası 0 kan grubu. A0 ile B0 çaprazladığımızda AB, daha sonra A0, B0 ve 0, 0 olacak. Yani X bireyin annesiyle aynı genotip yani B0 olma ihtimali arkadaşlar 1/4 olacak. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Kıvırcık saçlı uzun kirpikli bir anne babanın ilk çocukları düz saçlı ve kısa kirpikli olmuştur. Bu anne babanın ikinci çocuklarının kıvırcık saçlı ve kısa kirpikli olma ihtimali nedir? Kıvırcık saç düz saça, uzun kirpikli olmayı ise kısa kirpikli olmaya baskındır. Şimdi arkadaşlar burada ikisinin de aynı olması gerekir. Çünkü kıvırcık saçlı ve arkadaşlar bir de aynı şekilde uzun kirpikli söylenmiş. Burada düz saçlı ve kısa kirpikli bireylerin oluşabilmesi için arkadaşlar anne ve babanın heterozigot olması gerekir. Buradan arkadaşlar bize söylediği şey kıvırcık saçlı çocuk yani 3/4 ihtimaldir çarpı aynı şekilde kısa kirpik o da 1/4 ihtimaldir. Bunları çarptığımızda arkadaşlar 3/16 sonucuna ulaşırız. Doğru cevap Bursa'dır. Sarı ve yeşil tohumlu iki bezelyenin çaprazlanmasından 96 sarı ve 91 yeşil bezelye oluştuğu görülmüştür. Sarı tohum yeşil tohuma baskın olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar 96 sarı ve 91 yeşil rakamına takılmamamız gerekiyor. Bunlar birbirlerine yakındır. Yani birebir oranı vardır. Şimdi bu oran üzerinden gidecek olursak sarı tohumlu birey heterozigottur. Çünkü yeşil oluşması için heterozigot olması gerekir. Bezelyelerden yeşil olanlar arkadaşlar çekiniktir. Bunu dağıttığımızda büyük S küçük S, büyük S küçük S ve küçük S küçük S gelir. Söylenemez dediği için bu çaprazlamada yeşil tohum oluşturma ihtimali arkadaşlar 3/4 değildir. 1/4'tür arkadaşlar. 3/4 olan sarı tohum oluşturmadır. Yeşil tohumlu ata birey homozigottur. Doğrudur. Oluşan yeşil tohumlu bireyler homozigottur. Doğru. Oluşan sarı tohumlu bireyler heterozigottur. Sarı tohumlu ata birey heterozigottur ifadeleri doğrudur. A şıkkı doğru cevap. Normal görüşlü bir çiftin kırmızı yeşil renk körü erkek çocukları olmuştur. Bu çiftin ikinci çocuklarının sağlam erkek olma ihtimali nedir?
Şimdi arkadaşlar yeşil renk körü bir birey erkek çocuk oluştuğunda X küçük R Y olur. Baba normal görüşlü olduğu için sağlamdır. Yani X büyük R Y ama anne taşıyıcıdır. Yani etkisini tabii ki normal görüş olarak göstermez ama taşınmaktadır. Çünkü erkek çocuğa X kromozomu anneden gelir. Şimdi bu anne ve babayı çaprazladığımızda arkadaşlar elde edeceğimiz genotiplere bakalım. Arkadaşlar X büyük R, X büyük R, sonra X büyük R, Y, daha sonra X büyük R, X küçük R, X küçük R, Y. İkinci çocuklarının sağlam erkek olma ihtimali demiş. Şimdi arkadaşlar 4 ihtimal var. Ve 4 ihtimalin bir tanesi sağlam erkek çocuk. Bu nedenle doğru cevap 1/4 C şıkkıdır. Gonozomlarda çekinik olarak taşınan bir gen için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sadece X kromozomunda da taşınıyorsa erkek çocukları heterozigot olamaz ifadesi doğrudur. Örneğin renk körü, renk körü bir erkek arkadaşlar zaten ya renk körüdür ya sağlamdır. Yani erkek çocuk heterozigot olamaz. Sadece Y kromozomunda taşınıyorsa hastalık kız çocuklarında görülmez, babadan oğula geçer arkadaşlar. Sadece X kromozomunda taşınıyorsa kız ve erkek çocuklarda da oluşabilir. Çünkü erkek çocuklarının da X kromozomu vardır. Kız çocuklarında zaten 2 tane X kromozomu vardır. Sadece üreme hücreleri üzerine etkilidir ifadesi yanlıştır. Biz annemizden tabii ki anne ve babamızdan cinsiyet kromozomlarımızı alırız ama bunlar etkisini vücut hücrelerinde de göstermektedir. Doğru cevap Denizli. Annesi hemofili olan sağlıklı bir dişi, sağlıklı bir erkekle evlenmiştir. Bu evlilikten hasta kız çocuklarının olma ihtimali nedir? Arkadaşlar sağlıklı bir dişi taşıyıcıdır ama yani arkadaşlar annesinden çünkü bir tane hemofili hastası olduğu için X üzeri küçük h alacak. Sağlıklı bir erkekle evlendiğinde arkadaşlar yani X üzeri büyük H, Y olacak. Bunları çaprazladığımızda buradan arkadaşlar dikkat edecek olursak X kromozomları kız çocuğunda 2 tane olduğu için buradan arkadaşlar dağılımda X üzeri küçük h'nin tek başına olma ihtimali yok. Yani burada ya X üzeri büyük H büyük H gelecek ya da X üzeri büyük H küçük h olacak. Yani kız çocuğu ya sağlamdır ya taşıyıcıdır. Bu nedenden dolayı doğru cevap 0 A şıkkıdır. Bir anne babanın doğacak 3 çocuklarının da erkek olma ihtimali nedir? Arkadaşlar bizlere sırasıyla sormamış. Yani üçüncüden sonra erkek çocuk olma ihtimali dememiş. 3 çocuğun da erkek olma ihtimali soruyor. Biz de bu nedenden dolayı 1, 2, 3 şeklinde yazmamız gerekiyor. Şimdi birinci çocuğun erkek çocuk olma ihtimali 1/2 çarpı ikinci çocuğun yine aynı şekilde 1/2, üçüncü çocuğun da erkek olma ihtimali 1/2'den doğru cevap 1/8 olacak. E şıkkı doğru cevap.
Yukarıda soy ağacı verilen ailenin 3. çocuklarının 0 RH pozitif kan grubu kız olma ihtimali nedir? Şimdi arkadaşlar annenin ve babanın genotipini belirleyelim. Annenin genotipi A0'dır. Çünkü çocuklardan birisi B olmuş. Aynı şekilde RH faktörü bakımından küçük r küçük r'dir. Çünkü negatif. B kan gruplu baba arkadaşlar B0'dır. Ve burası da heterozigot büyük R küçük r'dir. Buradan bir çaprazlama yapacak olursak arkadaşlar kan grubu açısından AB, A0, B0 ve 0, 0 olacak. Yani 0 gelme ihtimali 1 bölü 4'tür çarpı. Aynı şeyi arkadaşlar RH faktörü için de yapalım. RH faktörü için büyük R, küçük r, büyük R, küçük r, küçük r, küçük r ve küçük r, küçük r. Buradan gelebilecek zaten pozitif dediği için pozitif ihtimal de 1 bölü 2'dir. Arkadaşlar şunu unutmuyoruz. Bir de bizlere cinsiyet sormuş. Bu da 1 bölü 2 olur. Doğru cevap Denizli'dir. Homozigot uzun gövdeli düz tohumlu bezelye ile saf kısa gövdeli buruşuk tohumlu bezelyelerin çaprazlanmasından F2 neslinde uzun gövdeli buruşuk tohumlu bezelye olma ihtimali nedir? Şimdi arkadaşlar F1 döllerinde zaten saf olan bireyleri çaprazladığımızda heterozigotları elde etmiş olacağız. Yani bunlar gelecek. F2 döllerinde ise kendileştirme yapacağız. Yani bu olay bir dihibrit çaprazlamadır. Dihibrit çaprazlamayı Punnett karesine koyduğumuzda arkadaşlar bu Punnett karesini çünkü 4 ihtimal buradan var, 4 ihtimal buradan var, 16 ihtimal gelecek. Ve arkadaşlar bunları dağıttığımızda her bir bireyde arkadaşlar bir dağılım yazmak durumunda kalacağız. Ve dihibrit çaprazlamada fenotip oranı 9, 3, 3, 1 şeklindedir. Ve bizlere şunu soruyor. Uzun gövdeli buruşuk tohumlu olma ihtimali arkadaşlar. Bu da buradan gelecek, yani 3 bölü 16 olacak. Doğru cevap C şıkkıdır. Yukarıda genotipi verilen iki bireyin çaprazlanmasından tüm karakterler bakımından homozigot birey oluşma ihtimali nedir? Arkadaşlar büyük A küçük A büyük A küçük A ile çaprazlandığında homozigotlar yani AA'lar büyük ve küçük olmak üzere iki tanedir. Yani 1 bölü 2 ihtimal. Aynı şey B için de geçerli arkadaşlar. A'daki gibi olacak. Buradan da 1 bölü 2 ihtimalle homozigot bireyler gelecek. Çünkü baskınlığı da resesifliği de almak durumundayız. E'de arkadaşlar dikkat edecek olursak çaprazladığımızda iki tane küçük E gelir buradan homozigot olarak. Yine oradan 1 bölü 2 gelecek E için. Sırada arkadaşlar D'ye baktığımızda ise D'de de E'deki gibi olacak arkadaşlar. 1 bölü 2 ihtimalle gelecek. Buradan arkadaşlar F için de baskın olanı almak durumundayız. Yani büyük F büyük F, büyük F büyük F, sonra büyük F küçük F, büyük F küçük F. Buradan da 1 bölü 2 ihtimalle homozigotluk gelecek. Hepsini çarptığımızda arkadaşlar 1 bölü 32 sonucunu elde ederiz.
Yukarıdaki soy ağacında X kromozomunda çekinik olarak taşınan bir hastalığın kalıtımı gösterilmiştir. Koyu renkli bireyler hasta olduğuna göre yukarıdaki numaralı bireylerden hangisinin genotipi bilinemez? Şimdi arkadaşlar renk körlüğü olabilir çünkü X kromozomu üzerinde çekinik demiş. X küçük R Y, X küçük R, X küçük R ve X küçük R ve Y. Şimdi arkadaşlar bu bunu anneden almıştır. Baba ise sağlam, yani bunun genotipi bilinir. 2 için geçerlidir. Bu birey sağlam arkadaşlar. Babadan gelen bir gen var ama. Yani X büyük R, X küçük R olacak. Yani bunu da bilebiliriz. Şu arkadaşlar sağlam X büyük R, Y. Ama şu genotip arkadaşlar X büyük R, X büyük R olabilir. Ya da X büyük R, X küçük R olabilir. Yani bunu kesin ihtimal olarak bilemeyiz arkadaşlar. Çünkü şu birey hastalık genini babadan almıştır. Anneden sağlam bir gen alacak. Bundan dolayı arkadaşlar bir numara genotipi bilinemez. Yukarıda gonozomları verilen dişi ve erkek bireyler için hangisi söylenemez? Arkadaşlar gonozomları şu şekilde yazabiliriz. X üzeri büyük A, X üzeri küçük A, X üzeri küçük A, Y. Şimdi arkadaşlar çekinik olarak düşündüğümüzde bu ihtimalle dağıtım yaptığımızda arkadaşlar X büyük A, X küçük A, X büyük A, Y. Sonra arkadaşlar X küçük A, X küçük A ve X küçük A, Y olacak. Hasta erkek olma ihtimali 1 bölü 4'tür ifadesi doğru arkadaşlar. Çünkü zaten bir çaprazlama yaptığımızda 1 bölü 4 ihtimalle erkek hasta olacak. Hasta kız çocuk olma ihtimali 1 bölü 4'tür. Buradan da arkadaşlar yine aynı ihtimal var. Sağlam çocukların olma ihtimali. Şimdi sağlam çocuk arkadaşlar kim olacak? Şuradaki dişi ve buradan arkadaşlar erkek olacak. Yani yarı yarıyadır. Hastalık geni bulunduran çocukları olma ihtimali. Şimdi hastalık geni bulunduran ihtimal arkadaşlar, yani bunu taşıyan da dahildir. Dikkat edecek olursak şu hariç hepsinde vardır bu ihtimal. Sağlam kız çocuklarının olma ihtimali. Şimdi sağlam kız çocuğu arkadaşlar burada yok. Taşıyıcı bir birey var zaten. Bundan dolayı bu söylenemez. E şıkkı doğru cevap.